Bu zamana kadar 18 yaş ve üzeri nüfusun %57'si aşılandı. Ancak hedef daha fazlası tabii ki. Hedef Kurban Bayramı'na kadar bu oranı daha da artırmak. Bu nedenle adeta koşar adım aşı yapılıyor. Aşı uygulama noktaları mobil aşı istasyonları sayesinde giderek genişliyor. Artık yolculuk sırasında dahi aşı yaptırmak mümkün.
Ayağıma gelmiş fırsat. Aman dedim değerlendireyim.
Aşılama 50 milyon dozu geçti. 35 milyon kişi de en az bir doz aşısını yaptırdı. Hedef Kurban Bayramı'na kadar nüfusun %70'ini aşılamak. Bu hedefe bir an önce ulaşmak için bir adım daha atıldı.
Koronavirüs aşılaması artık hastanelerin dışına taştı. AVM'ler, fabrikalar, organize sanayi bölgeleri derken sıra şimdi tren garlarıyla istasyonlarda. Marmaray Yenikapı istasyonunda 1-1,5 saatte 20'den fazla çalışan ya da yolcu koronavirüs aşısını yaptırmış oldu.
Ben bugün Samatya'ya gittiğimde bir saat beklemem gerekiyordu. Oradan yoğunluk vardı. Tekrar döndüm. Beklerken bir ses geldi kulağıma. Dediler ki aşı yapılıyor. Ben de geldim. Şimdi aşı oluyorum şu anda. 17 Mayıs'ta oldum birinci. Bugün 2.
İlk uygulama Ankara Garı'nda başladı. Talep artınca uygulama diğer şehirlere de yayıldı. İstanbul'da Marmaray, Yenikapı ve Söğütlüçeşme istasyonlarında, Eskişehir ve Konya'da yüksek hızlı tren garlarında, İzmir'de ise Alsancak Garı, Atatürk Bulvarı'nda dileyen herkes aşı yaptırabiliyor. Burası da Marmaray'ın en işlek durağı Yenikapı istasyonu.
Ben 21 yaşındayım. Daha yeni olacağım işte. Tesadüfen gördüm ya. Buradan geçiyordum. Baktım aşı yapıyorlar. Çıktım bir daha girdim buraya.
Mobil noktalarda aşılamayı ilçe sağlık müdürlüğü doktorlarıyla hemşireleri yaptı.
Diğer noktalarımızda da beklediğimiz gibi burada da vatandaşın ilgisi yoğun oldu. 6 kişiyi bulmak kolay oluyor şu anlık.
Marmaray'daki aşılamada 3. doz için bekleyenler de var. Örneğin beyefendi ilk 2 dozunu hastanede, 3. dozu da istasyonda yaptırıyor galiba, değil mi?
Doğru, doğru, doğru abla.
Hayırlı olsun şimdiden.
Sağ ol abla, sağ ol.
Kaç yaşındasınız?
Ben 65 yaşındayım. Geçerken gördüm dedim, böyle sordum üçüncü aşı olabilir miyim? Olursun dediler, ben de oldum yani.
Yaşı 50'den yukarı olan vatandaşlarımızın ilgisi de çok fazla. Diğer noktalarımızda da 50 yaşın üstünde birçok vatandaşımıza 3. doz aşılarını yaptık bugün.
İstanbul'da diğer istasyonlar hangileri?
Şu an Mısır Çarşısı'nda bir istasyonumuz var. İDO'da bir istasyon kurduk.